Herkese yeni videodan merhaba. Şu anda Bergen Havaalanı'ndayım. Oslo'dan Bergen'e geçeceğim. Bir, bir saatlik kadar uçuşum var. Ondan sonra Bergen'de görüşürüz. Şimdi Bergen'e indim. Ee, valizlerimi de aldım. Burada bir arkadaşım var, Max. Beni karşılamaya gelmiş. Şimdi onunla buluşacağım. <laughs> Max! What's up? Herkese günaydın. Ben şimdi Bergen'e geldim. Aslında dün geldim ama çok fazla çekim yapamadım. Arkadaşımla buluştum. Ee, ve bir şeyler filan içtik. Öyle çok çekim yapamadım dün. Bergen'in köylerini gezeceğiz. Flam trenine bineceğiz, bota bineceğiz, fiyort gezisi yapacağız. Çok heyecanlıyım. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Güzel görüntüler çıkacağını düşünüyorum. Şimdi taksi söyledik, o da geldi. Gelen taksi bu şekilde. Tesla. Okay. Hello. Norveç'te taksiler.
Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time? I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so
Şimdi çok güzel bir trendeyiz. Aslında Flam trenine bineceğiz. Ee, ama öncesinde aktarma yapmak için e, Myrdal trenine bindik. Yol boyu çok güzel manzaralar vardı. Bu arada trende oldukça rahat, e, çok konforlu. İçinde Wi-Fi var ve yol boyu çok güzel manzaraları görebiliyorsunuz. Nasılsın?
Nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim.
İyi misin?
İyiyim.
Ben de iyiyim.
Okay.
Okey, bye bye.
Can't stop. Yeah, yeah. I always knew that this would happen. Yeah. You would find a new distraction. I need you more, need you here, more than I would like to.
Şimdi Myrdal treninden indik. Flam trenine bineceğiz. Hava inanılmaz güzel ve her yerde kar var. Böyle.
Scared of the dark, so why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah, yeah. It's almost like I can't stop. Yeah, yeah. I can't stop. No, no. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. I can't stop. I can't stop. I can't stop. Tomorrow. Yeah.
Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time? I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah, yeah. You never lose.
O kadar güzel bir yere geldik ki Flam treniyle. Şu anda Flam'deyim. Ee, sadece Flam'ı görmek için bile Bergen'e gelinir, Norveç'e gelinir. Ee, o kadar güzel ki aklımı kaçıracağım ya. Yani doğası, şelaleleri, gölleri gerçekten çok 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 güzel. Gerçekten burayı görmeden ölmeyin. Ee, Oslo'ya falan gitmeyin ya. Kesinlikle Flam'e gelmeniz lazım. Bergen Flam.
You would find a distraction. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Can we let go of tomorrow? Yeah. You never break, you never lie.
Flam'de botu beklerken böyle çok güzel hediyelik eşya satan bir dükkana girdim. Ee, fiyatlar biraz yüksek ama yine de güzel şeyler var. Şu sarı mont mesela ne kadarmış yağmurluk? yedi bin dokuz yüz Norveç kronu. Yani sekiz bin desek üç ile çarpın. Bayağı bir pahalı. yirmi dört bin falan mı yapıyor bu? Gerçekten mi? Evet, yirmi dört bin. Yalnız fiyatlar inanılmaz pahalı. Ama böyle tatlı tatlı şeyler var. Hediyelik. Biraz fiyatlar pahalı. Mesela burada trench coatlar var böyle. Bu da dört bin Norveç kronu. İşte üç ile çarpın on iki bin lira falan. Şu on iki bin lira. Yani fiyatlar gerçekten korkunç. Şöyle bir şey var, ne olduğunu anlamadım. dokuz yüz lira mı? Yani el yapımı olan şeyler de biraz pahalı burada. Bir tane magnet kırk beş Norveç kronu. Vikinglerle ünlü biliyorsunuz. O yüzden Viking konseptli magnetler de var. Şu güzel. Şundan alabilirim. Norveç. Bir pizza söyledik arkadaşlar. Kocaman. Görüyorsunuz elim şu kadarcık yerini kaplıyor. Acayip büyük geldi. Hala Flam'deyiz. Biraz yemek yiyip.
This is our boat.
Aa yes. Biraz yemek yiyip sonra tekrar dışarı çıkıp gezmeye devam edeceğiz.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun.
Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more.
Gudvangen'e geldik. Şimdi birazdan Viking köyüne gideceğiz. Harika bir yolculuktu. Gerçekten manzaralar çok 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 güzeldi.
Hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more.
Burada Viking dilinde e, isminizi nasıl yazacağınızı gösteriyorlar.
Yeah, very similar. Uh, the dark ones have to uh, surround the king before he went to escape to one of the
Mesela işte şu ok işareti D, A işareti şu. İşte buralardan bulup burada isminizi yazıyorsunuz. Max de şu anda benim ismimi yazmaya çalışıyor. Helal sana Max, yapacaksın.
No, the two, yeah, so one on the dark, one on.
Bravo.
Bellissimo.
Yeah.
Bellissimo.
I need one more.
L, A,
Yeah, they all move
Eh?
A.
like a tower in
No.
No.
chess, yeah. So the king have to come in.
Damli.
Damn it.
<laughs> Damla yazıyor burada. A, ikinci A yoktu, Damli yazdı.
Yeah, no, only one.
Good. Max.
Okay, Max.
Okay. M. M. This.
Yeah, they give game like chess.
Wait, do it here. Beneath?
Yes. Burada Damla ve Max yazıyor. <laughs> Aslında şu Damla değil çünkü buradaki A bir tane olduğu için Dımla. Dımla <laughs> oldu.
Yeah, it's a big, very sharp.
Bravo Max. <laughs> Burada da yine Vikinglerin bir oyunu var.
Okay. Tour time.
Is Olaf Reidarsson. And then you have here, yeah. And Olafsson, because I'm this is good to use. Yeah. Axe, an axe is very common and very good tool and weapon. Werewolf and stuff like this. Yeah, use it as a drinking horn. Center, you have the shield boss to protect your hand.
Şu anda Viking köyüne geldik. Burası Vikinglerin ilk yerleştiği ve yaşadığı yerlerden birisiymiş. Burada hala Vikinglerin yaşadığı söyleniyor. Evlerin her birinde yün dokumacılığı ve demir işlemeciliği yapılıyor. Norveçliler, İskandinavya'da yaşayan insanlar, Danimarkalılar, e, İsveçliler Viking değil. Vikingler korsan veya deniz savaşçısı anlamına gelir. Vikingler aslında bir halk ya da millet değildir. Siz normal bir çiftçiyseniz veya işte demir işlemeciliğiyle uğraşıyorsanız, yün dokumacılığıyla uğraşıyorsunuz. Yaz geldiğinde insanları yağmalamak için denize açılıyorsanız o zaman size Viking deniliyor. Aslında Viking iyi bir anlama gelmiyor o dönem. Kimse kendine Viking demiyor. Sadece insanları yağmalamak için denize açılan insanlara Viking ismini veriyorlar. Vikingler Norveç'i ve Baltık Denizi'ne geçtikten sonra Konstantinopolis'e kadar geldikleri söyleniyor ve burada bir ticaret ağı oluşturmuşlar. <laughs> Viking saldırıları İngiltere'nin kuzeyinde devam ettiği için İngiltere buraya müdahale eder ve e, buradaki Vikingleri ağır yenilgiye uğratır ve bu nedenle de Vikingler zamanla e, Hristiyan kültürünü almaya başlarlar. Dolayısıyla Vikingler genellikle kiliselere saldırıp oradaki gümüş ve altınları aldıkları için e, Hristiyan olmalarıyla birlikte bu Viking kültürü de yavaş yavaş son bulmaya başlar. Bir Hristiyansanız kiliseye saldırmak çok da iyi bir fikir olmayabilir. Burada pagan tanrılarını simgeleyen e, heykeller dikilmiş. Bu Tanrı Lok, tanrılar arasında çok da iyi olmayan, e, hırsızlık ve kötü niyet tanrısı olarak bilinen tanrı. Thor, gök gürültüsü ve şimşek tanrısı. Bu tanrı Odin, Freya ve Freya'nın kız kardeşi. Burada da Vikinglerin eşyaları var. Bize göster bakalım Max. Evet, aynen öyle. Bir Viking gibisin şu anda. <laughs> Vikinglerin kullandığı e, kalkan ve kılıcı görüyorsunuz. <laughs> İşte gerçek bir Viking'li görüyorsunuz. Hemen ortama ayak uydurdu ama saatine de bakıyor aynı zamanda. Yeah, very good. <laughs> Bununla şarap içildiğini söylüyor Max ama ona pek itibar etmiyorum. Burada soğuktan korunmak için bir battaniye. <laughs> Burada da yine kalkan var. Ve baltaları. I'm coming.
It's okay. No rush.
Okay. Burada da yine hayvanların postundan e, böyle işte kalın giyeceklerini, ipleri falan yapıyorlar. Vikinglerde e, kumaş ve yün dokumacılığı zaten çok meşhur. Burada da böyle hayvan postlarından hem kıyafet yapıyorlar hem de bu şekilde ip yapıyorlar. Burada bir adet Max var ve ok atmak için sabırsızlanıyor. Seni çılgın Türk.
Hmm?
Turkish activity?
Turkish?
Yeah.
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 Max, you can say ya hak.
Is this Turkish?
Yeah. <laughs>
בוא ננסה בקרניים.
Yapıyorsun bu sporu.
Yeah. Hak.
אתה ממסמס אותי.
Oh no.
It's good.
Ah, not bad.
<laughs> One more, one more.
<laughs> No. Enough.
Yeah.
Hadi bakalım Max, göster maharetlerini.
Yeah, then
This is easy, yeah? <laughs> Ready?
Yes. Oh, very good.
Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight.
Viking köyünden çıktık. Şimdi otobüs durağında otobüs bekliyoruz. Sanırım dünyanın en iyi otobüs durağı. Manzara müthiş.
With you and I, the future is bright.
<laughs> Max.
You and I, we got it.
Şöyle bir Airbnb evi tuttuk. Manzarası gerçekten güzel.
Even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon.
Selam. Şu anda Bergen'de başka bir Airbnb evine geçtik. Tuttuğumuz ev inanılmaz güzel. Ee, böyle arkamda göl var. Gölün hemen yanında ev var. Acayip tatlı. İçi de çok şeker. Bir şimdi size kısaca içeriği de göstereyim. Buradan eve giriyoruz. Böyle minik bir tiny house. Burada mutfak gereçleri var. Şurada küçük bir mutfak var. Burada küçük bir salon. Böyle. Burada da küçük bir yatak odası var. Ama en güzeli şu manzara tabii ki.
Even in the hard times, you and I can weather any storm.
And it goes so fast. Only know you love her when you let her go. We used to never say never.
Herkese günaydın. Çok güzel bir manzara uyandım. Bugünkü Airbnb evimin manzarası böyle. Birazdan bir yürüyüşe gideceğim. Bir etrafı keşfedeceğim. Oraları da göstermeye çalışırım size. Şimdi bir kendime salep yapacağım. Bir şeyler izliyorum. Burada böyle YouTube'dan bir şeyler açtım. Şuranın da manzarası harika.
No hubiera pensado que yo me iba a enamorar jamás. No quería saber nada más, nunca más. Pero vos apareciste de repente y me hablaste con una voz tan dulce que perdí la razón y mi corazón. Ay, amor, no te preocupes, que yo siempre de quererte, de amarte y admirarte. Ay, amor, no te preocupes, lo que siento yo por vos es cada vez más fuerte. Yo pensaba que esto del amor ya se me había pasado y que no era para mí nunca más. Pero el amor llega así, de esa manera, cuando uno menos se lo espera. Se abrió la puerta y sin pensar dejas entrar el amor. No te preocupes, que yo siempre de quererte, de amarte y admirarte. Ay, amor, no te preocupes, lo que siento yo por vos es cada vez más fuerte. Ahora todo tiene sentido, esto es lo mejor que he vivido. Por si no lo has comprendido, me quedo contigo. Ay, amor, no te preocupes, que yo siempre de quererte, de amarte y admirarte.